Batuhan uzaylı gibisin lan. Taş atsan gider mi? Dayı! Kolay gelsin dayı. Kolay gelsin. Çatalca'ya gidiyoruz öyle mi? Bugün Menderes Bey bizi Çatalca. Oh my god. Asit nasıl bir asit ya? Evet. Şimdi bir ara verdik. Çay değil abi, başka bir şey mi?
Ya oğlum hiç ya.
Merhaba.
İsminiz ne? Abdurrezzak bize... Vay oğlum sen bayağı...
Büyüyünce kamyoncu olacağım. <laughs> Atar atar gidere gider.
Hayvan yanmış yanmış kavrulmuş.
Aynen onun gibi bir şey.
Vay. Çatalca'ya gidiyoruz öyle mi? Bugün Menderes Bey bizi Çatalca'ya götürüyor. Kazasız belasız bir yolculuk diliyoruz dostum.
Amin inşallah.
Hazır mısın?
Hazır, ben hazırım abi.
Evet, şu an yollar çok aşırı kalabalık. Sağdan sağdan gidiyoruz.
Sağdan gidip para
Gittiği yere kadar. Geç geç geç, bak oradaki boşluktan geçersin, geç. Geç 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 geç, temiz geç, temiz geç. YouTube'dasın kardeşim. Bas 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 bas. Dayı! Kolay gelsin dayı. Kolay gelsin. Şu İnceğiz mağaraları mı? Kim yaşamış burada? Reis yalnız buraya iyi kamp atılır ha.
Suyun içine mi?
Suyun içine değil de çevreye falan. Kuş yuvalarını falan görebilir miyiz? İçeride var mı?
E gidelim ha.
Hadi gidelim.
Ne var mı bakalım?
Sağ taraftan giriyor mu mağaraya? Kışın var ya bu yol çok kaygandır ha. Tahta mahta sıkıntı. Şu an mağaraya tırmanıyoruz. Burada vaftiz ediyorlar herhalde. Hacı abi bence burası Hristiyanlara ait bir mağara.
Allah.
Bak bak adam zamanında nasıl yol yapmış buraya. Ya şuradan çıkalım abi.
Ya merdiven neredeydi? Şurada mıydı?
Bak şurada merdiven var.
Ha, tamam. Ben şaşırdım.
Dur oraya ben de bakayım.
Orada bir şey yok zaten.
Adamlar yontmuş ya, bak bildiğin çiviyle vurmuş ha. Baksana şuraya dik. Tık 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 tık.
Ha, geçen gün adam anlattı bana da onu. Bayağı bir oldu, unuttum.
Ya biz 16 kattayız neredeyse. Artı
Ben bu evde yaşarım abi.
Evet.
Eskiden şey olmadığı zaman pirket mirket mağaralarda yatıyorlar.
Lan buralar serin için.
Ha. Hamido.
Ha.
Hamido. Hamido aşkına. Hamido kim lan?
Eşkıyalar yaşamış olabilir aslında.
Ya Allah. Oğlum nasıl çıkacağız lan böyle?
Oğlum buraya niye doğru dürüst bir merdiven yapmamışlar? Her şey güzel de yani.
Uf, zor çıktım lan.
Bunu tutturamamışlar.
Gel gel düşme. Burası yatak odası herhalde. 2+1.
He.
<laughs> Aa, orada da merdiven vardı. Şuranın şeyine bakalım.
Bir de Hamide yazmışlar ya. Şükran.
Of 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 of. Şuraya bak. Burada da manzara var.
Bura kaçak yapar.
Kaçak abi değil mi?
Merdiveni yok.
Burada kat çıkmışlar kaçak.
Ya bunların yapacağı merdiveni ben şuna bak. Tutturamamışlar.
Baliciler sağ olsun her yere Selçuk, bu ne lan?
Alev Selçuk. Aşağıda da Alev Selçuk var.
Alev mi? Alev Selçuk. Balici Selçuk kardeşimize buradan selam gönderiyoruz.
Ben al sana.
<laughs> Alev yengemize de selamlar gönderiyoruz.
Kanka aman ha.
Çok tehlikeli abi.
Oğlum çok tehlikeli.
Bilmiyorum ki, hadi bin bakalım da düşme ama dikkat et.
Kolay.
Oh. Merdivenlerini beğenmedim abi. Merdiven olmamış.
Merdivenler müteahhit betonlar kaçmış.
Burada vaftiz mi ediyorlarmış acaba? Bak hele. Şurada. Su mu koymuş?
Şey gibi namaz kılma yeri gibi lan. Rehber mi diyorlar? Rehber mi?
Mihrap mı?
He.
Burada oturmalık yerdir abi, buraya bak.
Ya ne oturma?
Şeydir, oturma grubu, oturma otur bir. <laughs> Abi bizim insanlar nasıl ya? Buraya nasıl kıydınız yani? Şuraya bak, isim yazmış.
Araba verdik.
Aysel'in adı bassın ya. Bu ne ya?
Cengiz. Bak Selçuk ya.
Talan olmuş oğlum burası. Şuraya bak. Kesin kazmışlar burada, tarihi eser aramışlardı anasını satayım. Kayanın içinde.
Oldu.
Ben sana diyeyim, burada her türlü oturma grubu yapmışlar kendilerine.
Şark sofrası.
Bir kadeh içip gidelim.
Ama hep aynı yapı bak, aynı tarzda. Şöyle kesik kesik.
Balıkçının iş başında.
Sinsi yaklaşıyor. Taş atayım mı?
Taş atsan gider mi?
Oraya kadar nereye atayım?
Geçen kertenkeleye vuruyordun az kalsın.
Oraya kadar atayım.
Baksana nasıl sinsi sinsi hareket ediyor baba.
Motor açar mısın?
Bak ben dedim oturma, adamlar manzara izlemek için oturma grubu yapmış dedim sana.
Küpe bak küpe. Suyun içine.
Aa, <laughs> ne yapıyor lan orada?
Bayağı bir su içmek için
Hayvan yanmış yanmış kavrulmuş.
kuyruksuz. Bir tane taş attı.
Karıya diyorlar oğlum.
Karı.
Kadın yani. Kadın. Sen niye her şeyi taş atma çabasındasın abi?
Yo, karı da ondan
<laughs> Köpeğe bak ya. Çok tatlı değil mi?
keyif yani. Köpek olmak var.
Bıktım artık çantaları ben taşımaktan. Motor nerede? Motor da orada. Oradan buraya geldik. Alçak görünüyor dediğin gibi ama. Aa, burada şey varmış. Hindi mindi. Ördek mördek bayağı bir çiftlik var ya burada.
Yumurta satılıyor.
Allah Allah.
Hı.
Hani evim olsaydı civciv alırdım ya. Ne yumurtası.
Oğlum silahları
Güzel manzara var ya.
Geliyor. Bak bir kere gelmiş şurada.
Bize geldik var ya, 3 tane araç geldi ha.
Oğlum işte gel.
He, dedim ya oğlum bizim şansımıza.
Aa, bisikletçiler bile geliyor buraya.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar gençler, nasılsınız?
Ha, GoPro.
Yolda sen mi selam vermiştin bize?
YouTube. Ne?
Bisikletle gelen sen miydin?
He aynen aynen.
Ha, nasılsın?
Motorluydunuz değil mi? Aynen.
Aynen. Aynen, YouTube'a koyuyorum.
YouTube merhaba.
İsminiz ne?
<laughs> Batuhan abi.
Seninki?
Sorry.
Memnun oldum.
Arkadaş Çatalca'ya gitti de.
He.
Kargosu vardı.
Aynen.
Kargoyu almaya gitti. Biz de İnceğiz'e dedim mağaralara turlayın dedi.
He.
Mağaralar.
Bisikletle geldiniz yine.
Aynen.
Aynen. Benim bisiklet bozuk.
Uzun yol yapıyoruz ya. Bunun bisikleti yavaş aynen.
Uzun yol yapıyorsunuz. Kaç kilometre yapıyorsunuz günde?
Ön bilyalar dağıldı benim.
Ya en fazla 10 kilometre falan.
Siz nerede oturuyorsunuz?
10 kilometre değil ya. Biz bayağı bir yol gittik.
Bilmem.
Çatalca merkez.
Bu su başına falan
Ben her yere gidiyoruz.
Bizi vurma da <laughs> farklı yere yönlen.
Ben kaçıyorum.
yalnız inecek. Aha.
Senin isim Batuhan mıydı?
Benim
Seninki neydi?
Samet.
Samet, hadi bakalım.
Siz göçmen misiniz?
Aynen onun gibi bir şey.
Vay. Çöpü niye yere attın ki şimdi?
Ya zaten çöplük olmuş ya.
<laughs> Bak kardeş, onlar da aynısını söylüyor.
Burayı kesersin ha.
Zaten atıyorlar ya.
Burayı kes.
Burayı kes bence de. Sonra prim birim yapıyorlar, bir şeyler diyorlar.
Mesela sayaç rehberi.
Selamünaleyküm.
Sonra şey yapıyorsun işte bunu USB ile laptop'tan atıyorsun, telefondan atıyorsun. Bakayım mağarada ne var, ne olmuş, tarihi ne oranın?
Ya mağarada çok bir şey olmamış. Ama güzel.
Ne filmi çekilmiş dedin?
Davara. Davara mı diyorsun?
<laughs> Davaro'nun karıyı kaçırdığı yer bu mağara mı?
Şaban Şaban.
Valla.
He aynen aynen.
Ben izlemedim ama babam söylüyordu.
Hani kadını kaçırmıştı ya.
He.
Sonra jandarmalar gelmişti.
Emine'yi.
Evet.
O zaman da jandarma mı vardı ya?
He, kadın adı Emine'ydi, hatırladım.
Emine Emine.
Ha Emine.
Amina.
Ha aynen.
Çok çok var mı lan gideceğiz?
Ben size biraz ben çekeyim ya. Hiç elime almadım.
Ah.
Oğlum sunum yap önce kendini tanı.
<laughs>
Sonrası yol yok.
Bak ikinci mağara tam şu dağın arkasındaki yer.
Şu da mı?
Aynen şu dağın arkasında başka bir dağ var. Öyle bir yer işte.
Güzel mi?
Aynen. Bak ta buradan güzel.
Güzel mi değil mi oğlum, ona göre gidelim.
Ama ikinci mağaraya çıkamazsın. Üçüncü mağaraya çıkarsın. İkinci mağarada çıkış yok.
He.
Sadece böyle görsel taş.
Kapatmışlardır onu.
Bak ta buradan balığı görüyorum ha bak.
Hı.
Niye biliyor musun?
<laughs>
Büyük mü acaba balıklar? Bayağı bir gözüküyor ama.
Sağ sol yapıyor.
Samet biraz ver, Abdülşehir'e çeksin.
Vermiyor ki.
Abdülcabbar.
Evet.
Yapacaklar.
Abdülrezzak.
<laughs> Çalışıyor mu?
Çalışıyor şu an. Bakayım bir.
Ya bak ne çekiyorum.
Aynen çalışıyor.
Bir şey atmayın da altta birileri vardır oğlum.
Evet.
Allah kafalarına vursa kim bilir ne olur. Kaç kadar. Şuradan Berkay gelsin ya, Berkay çekelim.
Da Kazda hindi var değil mi?
Her şey var. Zoom yapılıyor mu bunda? Zoom falan.
Yok. Bu aksiyon kamerası ya, olmuyor.
Bak şu adam da Karadenizli bak. Kendi pişirip kendi yiyor.
Ha.
Hadi gidelim ya. Burası çok sıcak.
Abi çek.
Aynen.
Güneş. Güneş vuruyor. Nereden çıkıyorsun?
Kamplık amına.
Vallahi Allah. Burada kamp yapabilir miyiz?
Şu var ya.
Ha.
Ha?
Yapsak bir şey derler mi?
Oğlum ne diyecek?
Yok.
Kimse bir şey demiyor burada.
Ama geceleri domuz falan gezerse onu bilmiyorum.
Yok, hiç kimse bir şey demiyor ki.
Domuz var değil mi burada?
Yanınızda yine de mantar tabancası bulundurun.
Yok be.
He.
Böyle patlayanlardan böyle.
Kanka burada gece bir şey.
Mantar da var.
Bu adamlar da
Bize sadece patlıyor.
Burada kaç oldu? Kurşun 2,5 milyon lira ha.
Gidere gider.
Heh.
Bunlar da TikTokçular.
Sen de mi Sivaslısın?
Ben Sivaslıyım, bu
Abdurrezzak.
Ben değil.
Kastamonu.
Nereden gidiyor?
Ha, oraya da çıkalım mı?
Ne var orada?
Orada öyle çıkıyorsun işte. Ama
Tamam o zaman gidelim.
Çıkak çıkak ya vallahi
çok güzel.
Yok.
gitmiş. Bayağı.
Siz geçin.
genç adamsın, niye sıkıntı?
Ya yüksek
Okulda yok, yemin ederim var ya, hayat size güzel ha.
Vallahi ya.
Ama geleceğin tadını artık.
Büyüyünce kamyoncu olacağım. <laughs> Hiç bok okumayacağım.
Görene kadar.
Tövbe tövbe.
Ben iyi. Ben özele gidiyorum.
Oğlum bunlar benden daha iyi küfür biliyorlar.
<laughs>
Yalan olsun, kimse kendini kandırmasın.
Yol böyle.
Bu çalışıyor mu? İlk ben bineceğim.
Bir şey işte.
Abdurrezzak bize... Vay oğlum sen bayağı iyisin lan.
Yok ya. Dikkat et, araç geliyor.
Ya bekle, ayağım pek Allah.
Kardeş buna motoru bırak, uçak bile sürer lan bu çocuk.
O zaman şu kısım. Zaten ben de pilot olmayı düşünüyorum.
Doğru mu?
Ha, hadi
<laughs>
Bu motor da alır ha.
bakalım inşallah. <laughs>
Zaten alacak. Ver bir Batuhan bana versene bir.
YouTube kanalı açacaktık. Açılmıyor abi ya. Nasıl çıkıyoruz?
Niye?
Batuhan ver, ben sana motosikletini veririm.
Şuraya basıyoruz, yapmaya çalışıyoruz, yok. Ama yap.
Bak. Bu yandı.
Ama lastik çok kötü.
Aynen. Baksana arka lastiği öne takmış.
Bu da yandı. Bu da yandı.
Hep kaydırmış.
Ha.
Bu da yandı.
Oğlum bir tane şunu bana ver lan.
Vallahi abi bak çok güzel bir şey. Akşamları açarım ben bunu.
Peki benim işim rahat.
Tamam ben bir tane ışığımı sana vereyim, sen bana motoru ver.
Kanka sen sürebilsen ben sana veririm. Bana esirgemez.
Abi ama uçuyorum uçuyorum.
Senin boyun kısa.
Boyun kısa diye süremiyorum.
Ağırlık, senin ağırlığı yok, yapamazsın. Boşuna sana veririm.
Şöyle bir kez fotoğrafını çek.
Atar atar gidere gider.
Arkadaşın çeksin.
Ben çek.
Fotoğraf.
Ya al ya hadi bekle. Hemen çek.
Motoru al.
Hocam valla ben bunu sürerim sana.
Atla.
Debriyaj değil mi?
Lastiği patlamasın ha. Ver, aferin. Lastiği tak.
Lan baksana bana.
Geçi ben takmıyorum ki.
Tak tak.
Batuhan uzaylı gibisin lan.
Maske mi?
Masken düştü, masken düştü, masken gidiyor.
Bastım. Bir kere basayım ya.
Oğlum dur yavaş al.
Çeksene benim fotoğrafımı, videomu çeksene. Tamam bekle bekle. Ben videomu çek.
Oğlum benzin bak, benzin kokusu geldi amına koyayım.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz değil mi? Boyum da yetmiyor.
Evet, şu anda bir açıklık fark ettik. Orada geldik. Bucaksız bir çayır. Bir tane tek ağaç var, onun altında biz çay yaptık. Kolay gelsin abi. Evet. Şimdi bir ara verdik. Bayağı bir yorulmuştuk. Bir de sıcak tam tepede. Çay molası. Halıyı malıyı serdik buraya. Burada elektrik üreten
Elbasan de.
pervanelerin oradayız. Elbasan, Elbasan'dı değil mi? Elbasan Merası'ndayız. Susuz bucaksız bir çayırın ortasında sadece bir ağacın altındayız. Bugün de böyle olsun dedik. Çok yorulduk be abi.
Sen biraz yorul.
Ya güneş çarptı beni ha. Güneş çarptı beni. Komedisin yemin ediyorum ya.
Özelimiz olsun ama.
Çay değil abi, başka bir şey bu.
Ya oğlum hiç ya. Ben demli içemiyorum ya. Biraz kendimi düşün.
Tomurcukları harika yapmış sanırım. İyi güzel. Bunlara da firavun kavunu deniyor. Buna dokunduğunuz anda patlıyor bu. Böyle. Aha bak böyle patlıyor anasını satayım. Gözünüze gelse kör eder, öyle bir şeyler duydum.
Asitliymiş. Çok garip ya, asitli gerçekten. Bunun bir damlasını burnuna çekerseniz bütün sinüzitleriniz dökülüyormuş ama riskli ölüme de neden oluyormuş. Yani çok etkiliymiş. Mesela bak şöyle. Şöyle dokunduğunuz an otomatikman içindeki tohumu atıyor. Allah'ın işi işte bak. Oo. Şuna bak şimdi. Oh my god. Asit nasıl bir asit ya? Şu da atar mı acaba? Şöyle tazeleri olmuyor. Böyle olgunlaşması lazım. Bak şu mesela patlayabilir. O da zaten kopmuş. Şu olabilir. Bu da tazeymiş. Bir dakika. Aa, bu olabilir mesela. Aa, bu tam bu. Bak bu işte. Ha, attı ama koptu yani, kafası koptu. Şu olabilir mi? Oo, nasıl uçuyor ya? Çok garip. Şuna bak. Oo. Adam bildiğin refleks yapıyor ya. Sensör, hareketli sensör algılıyor ya. Yalnız kolum yanmaya başladı asitinden. Üzerime sıçradı, bak şuna bak. Şu olabilir mi?